Merhaba arkadaşlar, Kent Kitaplığı'na hoş geldiniz. Birem birem iken iken çamura çöken halbur dedim hulbur dedim sen gir sen çık dedim. Evet, bunu salatalık arkadaşlar dikiyoruz. Bu hafta salatalık dikeceğiz. Çünkü tarımsal faaliyetimizi yavaş yavaş diktiklerimizi tamamlayacağız arkadaşlar bu şekilde. Evet arkadaşlar, şu anda bir tekerleme sayışma saydık. Hangisini önce dikeceksek hepsini de saymaya devam edeceğiz. Bu arada sizleri yeni çıkan bir kitapla tanıştırmak istiyorum arkadaşlar. Kitabın ismi Saklambosi. İlahiyatçı yazar, ilahiyatçı sosyolog yazar Erol Erdoğan tarafından kaleme alınan kitap. İz Yayıncılık tarafından çıkmıştır arkadaşlar, yayınlanmıştır. Kitabın ismi Saklambosi. Tabi Saklambosi ismi nedir? Merak etmiş olabilirsiniz. Ben de merak ettim. Çok ilginç bir hikayesi var. Saklambosi isminin arkadaşlar. Çanakkale'nin Gelibolu ilçesinin Karainebeyli köyünde yaşayan Şefik amcanın küçükken ebe seçimi yapılırken yaptıkları tekerlemenin içerisinde geçen bir kelime. Onu da size okumak istiyorum. İne mine dosi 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 saklambosi saklambos saklambos ineli badem bos. Karainebeyli köyünde yaşayan Şefik amcaya buradan hürmetlerimizi iletiyoruz ve bereketli bir ömür diliyoruz arkadaşlar. Kitapla ilgili şöyle kısaca size bahsetmek istiyorum. Bizim çocukluğumuzda hepimizin bildiği, aslında yaptığı birçok şeyi hatırlatmış bize. Geçmişe bir özlemden çok ben bu kitapla ilgili geleceğe bir mektup diyorum. Yani hepimiz bunları hatırlayıp hayatımıza almamız gerektiğini anlatıyor bence yazar burada. Ayrıca bugünlerde malum koronavirüs dolayısıyla hepimiz evdeyiz arkadaşlar. Lütfen çocukluğumuza gidelim. Orada hangi oyunları oynuyoruz? Hangi oyunları oynadık? Hangi tekerlemeleri söylüyoruz? Bütün bunları tekrar hatırlayalım. Mümkünse yazalım arkadaşlar. Çünkü ben köye gittiğimde bunu yapacağım. Şu anda birçok şeyi akşamleyin düşündüm. Hatırlamaya çalıştım. Birkaç arkadaşıma telefon açtım. Bu nasıldı diye.
Ama gidince tekrar hepsini not almayı düşünüyorum. Arkadaşlar kitabı mutlaka tavsiye ediyorum. Şimdi kitabımı şöyle bırakıyorum. Kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Birem birem iken iken çamura çöken halbur dedim hulbur dedim sen gir sen çık dedim. Evet arkadaşlar, bu da ikinci sıradaki salatalığımız. Bu arada arkadaşlar balkonda yapıyoruz. Mekansal olarak tabii ki çok geniş bir alan değil. O yüzden muhtemelen 1-2 hafta sonra dikim işlemimiz bitmiş olacak. Dikim işlemimiz bitmiş olacak. Ondan sonra biz tekrar artık şeyleri paylaşacağız. Şimdi 3 tane kaldı arkadaşlar. Birem birem iken iken çamura çöken halbur dedim hulbur dedim sen gir sen çık dedim. Evet arkadaşlar, bunu da dikiyoruz. Şöyle alıyorum. Şöyle alıyorum arkadaşlar. Toplam 5 tane fidemiz vardı arkadaşlar. Şöyle yapıyoruz. Evet, son 2. Birem birem iken iken çamura çöken halbur dedim hulbur dedim sen gir sen çık dedim. Evet arkadaşlar. Artık son bir tane kaldı. Bunu diktikten sonra arkadaşlar. Tabii ki bunun için tekerlemeye gerek yok. Rakibi yok. O yüzden şöyle yapıyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, daha önce de bahsettiğim gibi mutlaka ve mutlaka bütün yaptıklarımızın can suyunu veriyoruz arkadaşlar. Ne dikersek dikelim mutlak suretle can suyunu veriyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Şimdilik salatalıklarımızı da dikmiş olduk arkadaşlar. Tekrar kitaba dönüş yapmak istiyorum. Şimdi sevgili arkadaşlar, yani bizim oyun konusunda çok ciddi sıkıntılarımız var aslında. Bu Erol Erdoğan aynı zamanda oyun üzerine çok çalışan, araştıran bir yazar. Biz birçok şeyden şikayetçiyiz yani çocuklarımızdan, gençlerden, oyun konusunda. Bunun tabii ki şu anda mevcut oynadıkları oyunlarla direkt alakası olduğunu düşünüyorum.
Çünkü oyun kurucularının kelimeleriyle düşünüyorlar. Oyun kurucularının kelimeleriyle düşünüyorlar. Dolayısıyla bizim kendimize ait bu oyunlarımızı, sayışmaları günümüze aktarmamız gerekiyor. Yardımlaşma ve dayanışmadan çok bireyselleşmeyi öğretiyorlar. Sadece kazanmaya odaklı bir yarışma formatları var. Nasıl kazanıldığıyla ilgilenmiyorlar arkadaşlar. Yani bu sistemi entegre edenler kazanmanın nasıl olduğuyla ilgilenmiyorlar. Ahlak yönü yok. Birincilik kürsüsüne çık, gerisi önemli değil. Nasıl kazanırsan kazan, böyle bir düşünce yapıları var. Bu noktada mutlaka geçmişimizden aldıklarımızı geleceğimize aktarmamız gerekiyor. Hepinize çok teşekkür ediyorum İzlediğiniz için. Mutlaka arkadaşlar abone olalım, videomuzu beğenelim. Saklambosi kitabını tekrar tavsiye ediyorum. Görüşmek üzere. Vesselam.